Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün şu an BİM'e geldim. BİM'in önündeyim. Ve skuturu da göstereyim bir saniye. Skuturu almaya geleceğiz. Geldik yani. 5000 lira fiyatı var. Şu an saat 5.32 falan olması lazım. 5.30 işte. Şu an skuturu almaya geldik. Şu an görünürde kimse yok. Daha erken gelecektim aslında ama sokağa çıkma yasağı 5'te bitiyor diye 5.30'da geldik. Bakalım nasıl olacak yani. Birileri gelecek mi, gidecek mi, soracak mı? Hani saat kaça kadar bekleseydik acaba bu motor elden gidiyordu. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmayacağım. Ben böyle bir iki saat sonra açarım kamerayı. Görüşmek üzere. Arkadaşlar saat 6.30 oldu. Daha da gelen giden yok. Bir saat geçti şu an tam ilk geldiğim vakte göre. Bir şey söyleyeceğim. Eğer gelirseniz böyle bu skuterları almaya beklemeye erkenden gelmeyin yani, bir kere gerek yok. Kimsenin geldiği yok şu an. Ama yanınıza bir tabure alın gelecekseniz. Tabure önemli vallahi, oturacak yer yok. Öyle. Hadi bir dahaki sefer görüşürüz.
Arkadaşlar ben beklediğim BİM'de ortalama bir 3 saat falan bekledim. Bekledikten sonra saat 9 olduğunda kapıyı açtılar. Girdim içeriye. Videoyu almama izin vermediler. Ama motor arızalı çıktığı için alamadım motoru. Fakat başka bir BİM'den buldum, aldım. Şu anda aldıktan sonra teslim aldık Perşembe günü. Teslim aldıktan sonrasını izleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an tam 3 gün geçti pazartesi gününden. Şu an günlerden perşembe, 4 gün mü geçmiş oluyor, 3 gün mü? İşte geçti arkadaşlar. Şimdi benim gittiğim BİM'deki bozuktu. Ben de başka bir BİM'e gittim. Başka BİM'den satın aldım. Arkadaşlar bana dedikleri şey Perşembe günü geleceksiniz. Perşembe demediler tabii. 2-3 gün sonra geleceksiniz. Teslimi alacaksınız dediler. Ben de bekledim. İşte bugün aradılar. Gittik aldık şu an. Kamyona yükledik. Şu an eve götürüyoruz. Lastiği yere çok fazla değmesin diye. Şu an motorun çok fazla bir şeyini gösteremeyeceğim çünkü frene basmak zorundayım şu an. Ay ben gözüküyorum. <laughs> Neyse. Ben gözüküyorum işte şu an. Şunu şöyle açalım. Hemen böyle küçük bir tanıtım yapacağım. Frene bastığınız zaman fren şeyi kalkıyor. Şu an ne lambası yanıyor hiçbir fikrim yok. Sinyalleri var. Sağ sinyal yanıyor. Bir de sol sinyal var. Sol sinyal. Evet, bu videoyu bu arada çok zor şartlarda çekiyorum şu an. Kornası var bir tane. İki tarafta da var kornası. Şöyle çok güzel bir sesi var. Burada ışığı var. Işığını açtıktan sonra şöyle açayım.
Işığını açıyorsunuz şurada. Işığını açtıktan sonra selektör yapabiliyorsunuz böyle. Uzun kısa. Hızını ben daha aldıktan sonra şu an rüzgar vuruyor olabilir arkadaşlar. Şöyle telefonu biraz aşağıya alacağım. Şu an rüzgar vuruyor olabilir. Kusura bakmayın, sesim de gelmiyor olabilir. Motor böyle yani arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde gösteriyorum şöyle. Şöyle göstereyim. Arkadan da göstermek isterim de şöyle çok fazla gösteremiyorum. Dediğim gibi rüzgar olduğu için. Bunun detaylı incelemesini yapacağım arkadaşlar. Şu an sadece o videoyu silmemek için, yani boşu boşuna gitmemesi için böyle çekmeye devam ediyorum. Yani bilginiz olsun. Ben bundan bir tane daha aldım. Onu da almaya gideceğim. İkisini de inceleyeceğim. İnceledikten sonra arkadaşlar size detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.